Kıymetli öğrencim, on altıncı denemenin çözümünden tekrardan merhaba diyorum. on altıncı denememizin yine önce bir kazanım analizi, zorluk seviyesini yaptıktan sonra sorularımızın çözümlerini ne yapalım? Başlayalım. Kazanımlarımızın dağılımını incelersek, birinci sorumuz durgun akışkanlarda cisimlere etki eden kaldırma kuvveti, ikincisi ısıl denge kavramının sıcaklık farkı ve ısı kavramlarıyla olan ilişkisi, üçüncüsü düzgün doğrusal hareket için konum, hız ve zaman kavramları olurken, dördüncü sorumuz mıknatısların oluşturduğu manyetik alan ve özellikleri, beşinci soru yaylardan atmanın yansıması ve iletilmesi, altıncı soru elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark kavramları üzerine gelirken son sorumuz ise düzlem aynadaki görüntü oluşum üzerine ne yaptı? Kurgulanmış olarak karşımıza geldi. Zorluk derecesine baktığımızda yine orta derece zorluğa sahip olduğunu görüyoruz. Hemen birinci sorumuzun çözümüyle ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Birinci sorumuz günlük hayatta aslında bir e, hani kap içerisinde sizin de bu deneyi gerçekleştirebileceğiniz bir soru. Malumunuz artık bizim bütün sorularımızda yapılabilir deneyler üzerinden yola çıkarak soruları ne yapıyorlar? Kurguluyorlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Hani basit ev deneyi de diyebiliriz bunları. Ne yapabilirsiniz? Gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi soruda bize diyor ki arkadaşlar burada. Berk içinde su bulunan kapta bir bardağı parmağıyla düşey doğrultuda F bir ve F iki, F üç büyüklüğünde kuvvetlerle şekil bir, iki ve üçteki gibi dengede tutmaktadır diyor. Bardak içine giren su şekil üçte en fazla, şekil birde en az olduğuna göre F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorusunu bana yöneltmiş. Şimdi biz burada kaldırma kuvveti dediğimiz kavramı şöyle bir hatırlayacak olursak. Nesnenin batan hacmi çarpı sıvı yoğunluğu çarpı yerçekimi ivmesi diyoruz. Şu batan hacim için aynı zamanda cismin yerini değiştirdiği sıvının da hacmine eşittir diyoruz. Neden bu vurguyu yaptık? Onu anlatayım ben size. Şimdi sen burada bardağı ters çevirip kabın içerisinde batırmaya çalışırken bardağın bütün hacminin sıvı içerisinde olduğunu düşünebilirsin. Aslında değil. Sadece şu kadarlık sıvı içerisinde, dolayısıyla şu kadarlık kısımda sıkışmış bir hava var. Bu sıkışmış hava bu kadar hacim neyse o kadar sıvının yerini değiştirir. Doğal olarak burası bir batan hacim olacaktır. Batan hacim burası olduğu için kaldırma kuvvetidir dedin. Aşağı doğru ağırlık var dedin. Ağırlık kaldırma kuvvetinden küçük ve burada Berk'in uygulamış olduğu F bir kuvvetiyle sen bu sistemi ne yapıyorsun? Dengede tutabiliyorsun bu konumda. Bu F K bir, F bir G dedik. İkinci duruma geldiğimde, ikinci durumda dikkat edersen artık senin batan hacmin burası.
Batan hacim burası olduğuna göre F K iki dedin. F K iki değerinde dikkat edersek değerli öğrencim neye bakacaksın? Batan hacim azaldı. Batan hacim azalınca Berk'in aşağı doğru uygulayacağı F iki kuvvetinde de bir azalma oldu. Ve haliyle birinci durumdaki kuvvet ikinci durumdaki kuvvetten büyük oldu. Son durumda artık senin batan hacmin bu kısmın. Batan hacmin bu kısmın olduğuna göre etkeden kaldırma kuvvetinde ne yapmış oldu? Azalmış oldu. Kaldırma kuvveti azalınca haliyle senin şu kısmı için konuşuyorum. Lütfen dikkat et burada. F üç dediğin Berk'in uyguladığı kuvvette daha da küçüldü. Berk'in uyguladığı kuvvetlerin sıralamasını soruyor. Bardak içerisine giren su en fazla şekil üçte olduğuna göre diyor. En az da şekil birde olduğuna göre diyor. F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki nedir şeklinde ifadeyi sormuş. Ve haliyle gelip sen ne yapıyorsun? F bir büyüktür F iki, o da büyüktür F üç ile B seçeneğinin doğru olacağını söylüyorsun bu sorumuzda da. Peki hemen ikinci sorumuza bakıyorum. İkinci sorumuzda diyor ki bize ısıca yalıtılmış ortamda on santigrat derece sıcaklıkta X sıvısıyla T Y sıcaklığındaki Y sıvısını karıştıran Gülay, sıvılar arasındaki ısı alışverişi bittikten sonra T denge sıcaklığını hesaplamak istemektedir diyor. Karıştırılan sıvılar hal değiştirmemektedir ve ısı sığaları eşittir dedi. Geldin X'in ısı sığasının Y'nin ısı sığasına eşit olduğunu buldu, verdi. Buna göre Gülay'ın denge sıcaklığını hesaplayabilmesi için büyüklüklerinden hangilerini bilmesi gerekli ve yeterlidir dedi. Yeterlidir dedi. Burada ne yapıyorum? Vurguluyorum özellikle. Şimdi bizim normalde ısıl dengede ne yaparsın? İşte kütle, öz ısı, ilk sıcaklık, son sıcaklık, işte son sıcaklık T denge, buradan denklem kurarsın, denklemden şu sıcaklığa gelmiştir falan bir sürü işlem yaparsın. Aslında burada sana bir kolaylık verdi. Zaten bu kazanımı öğrenmen için bu soru kurgulandı. Bu kazanımdaki olayımız ne? Eğer ki birbirine karışan sıvıların, bu sadece sıvılar için de geçerli değil, aynı ortamda bulunan iki madde için de söyleyebilirsin bunu. Dersin ki hocam işte bunların ısıl dengesinde ısı sığaları önemli. Eğer ısı sığaları eşitse T denge dediğimiz sıcaklık olayını ne yaparsın? Var olan sıvıların aritmetik ortalaması olarak alırsın. Şimdi X sıvısının sıcaklığını bildiğine göre geriye Y'nin sıcaklığını bilsen denge sıcaklığını ne yapabileceksin? Bulabileceksin. Ve haliyle hangisi yeterlidir dediği için sadece Y sıvısının sıcaklığı yeterlidir deyip sorunun doğru cevabının yalnız üç seçeneğiyle B, B şıkkı olacağını ne yaparsın? Rahatlıkla söyleyebilirsin ikinci sorumda da.
Üçüncü soruma bakıyorum. Üçüncü soruda eşit kare bölmelere ayrılmış bilardo masasında P ve R topları şekil birdeki konumlardan ok yönlerinde aynı anda geçtikten sonra masanın bantlarına çarpmakta ve bir süre sonra görünümleri şekil ikideki gibi olmaktadır dedi. Sonrasında P ve R topları şekil birdeki konumlarından şekil ikideki konumlarına T sürede de gelmektedir dedi. Şimdi ben bu konumlara gelinceye kadar bir yaptıkları hareketten yola çıkın, yola çıkarak izledikleri yörüngeden ne yapıyorum? Bir aldıkları yolu bir bulmaya çalışıyorum. Birinci konumda P buradaydı. Burayı takip etti ve dikkat ederseniz ikinci konumda P bu noktaya geldi. Bu noktaya gelince bakın şuradan köşeden köşeye her birim kareye kök iki kök iki diyeceğime kök ikiye gelip ne yapıyorum? Dikkat edersen x kadar seçenek diyorum. X kadar seçenek olduğuna göre P'nin burada bu noktaya ulaşıncaya kadar aldığı yolun uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş birim kare olduğu için beş x'tir dedim. Aynısını R için gerçekleştirirsem, R'ye dikkat edersem buradan geldi bakın. Kök iki kök ikilere x demiştim. Bu da iki x buradan geldi. Sonrasında da üç x buradan geldi ve toplamda ne yaptı? beş x aldı. Ve haliyle R içinde ne yaptın? beş x kadar yol aldı dedin. Şimdi aynı sürede aldıkları yollar eşit. Lütfen buna dikkat et. Hemen geliyorum yargılarıma. Aldıkları yollar eşittir ve hangileri doğrudur diyor. Sürtünmeleri ihmal edeceksin ve toplar bantları çarptıklarında da enerji kaybetmemektedir şeklinde bana ne yapmış? Bu ifadeyi vermiş. Aldıkları yollar eşit, bantlara çarpma hızları eşit dedi. Arkadaşlar burada hız vektörel olduğu için bak bu buraya çarparken bu hız vektörüyle çarparken bu ise bu hız vektörüyle çarpıyor. Bunların yönleri birbirinden farklı olduğu için gelip sen ne yaparsın? Dersin ki bunların aldıkları yollar eşit gibi bir kavramı söyleyebiliriz ama çarpma hızları eşittir kavramı yanlış olur dersin. Ortalama sürat. Ortalama sürat alınan yolun geçen toplam zamana oranıdır. Alınan yollar her ikisi için de aynıdır. Alınan yollar aynı iken geçen zamanda aynı olduğuna göre ortalama süratleri nedir dersin? Eşittir ifadesini kullanırsın ve doğal olarak sorunun cevabının bir ve üç seçeneği olacağını yani C şıkkı olarak ifade edersin bu sorumuzda da. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz masa üzerine konulmuş bir pusula, işte bir mıknatıs daha doğrusu. Bu mıknatısın yanına da pusula iğneleri sırasıyla K L M P noktalarına bırakılıyor ve bu pusula iğnesinin dengede kaldığı şekil aşağıdaki bir iki üçte verilenlerden hangisi olamaz şeklinde bana yorum yapmamı istiyor. Şimdi burada sana bir bilgi vereyim. Bilgimiz şu. Bir pusulayı gördün. Pusulanın kırmızı olan tarafı N kutbudur. Unutma bunu. Mavi olan tarafı S kutbudur. Evrensel bir kabuldür. Buna dikkat et. Şimdi N kutbu bu. S kutbu bu olurken ve sonrasında da bana şu ifadeyi verdi. Pusula iğneleri manyetik alan çizgilerine teğet olur dedi. Şimdi ben şu an masaya üstten bakıyorum. Üstten görünümüne bakıyorum. Üstten görünümüne baktığımda burası N, burası S. L noktası burada, M noktası burada, P noktası burada, K noktası da burada. Şimdi K noktasına koymuş olduğum bir pusula iğnesi N var burada. N olunca kendisi ne olmak ister? S olmak ister. Burası ne yapacak şöyle? N olacak. O zaman burası kırmızı, burası mavi. Burası kırmızı, burası mavi. Şekil birdeki durum buna ne yaptı? Dikkat edersen uydu. M noktasına geldin. M noktasında da dikkat edersem şöyle, bak buraya böyle. Burası N, burası S olacak. N olan yer kırmızı, S olan yer mavi. Kırmızı, mavi. Dikkat edersen. Bak şuna kırmızı, mavi. Bak bu durumda burada da kırmızı mavi var. Bunu da aldım. Şimdi L ve P noktaları için konuşuyorum. L ve P noktalarına gelince L noktasında mesela mıknatısımızı, pusula iğnemizi koyduğumuzda N S'i görmek istediği için burası mavi olurken bu kısım kırmızı olacak. Mavi kırmızı, mavi kırmızı var. E, P noktası için de incelediğimde yine aynısı gelecek. Burası mavi, burası kırmızı şeklinde olacak. Ama üç gibi bu verdiği noktalara göre üç gibi bir dengelenme durumu gözlenmeyeceği için gelip sorunun doğru seçeneğinin yalnız üç ile B seçeneği olacağını ne yapabilirsin? İfade edebilirsin dördüncü örneğimi de. Beşinci örnekte bize atmaların yansıması ile ilgili önce bilgi vermiş. Diyor ki şekil birdeki ok yönünde ilerleyen atma X ucu serbest uç ise şekil ikideki gibi sabit uç ise şekil üçteki gibi yansımaktadır. Yani serbest uca gelen atma baş yukarı geldi, baş yukarı geri dönüyor. Eğer sabit uca geldiyse baş yukarı gelen baş aşağı dönüyor. P atması şekil dörtteki gibi ok yönünde K noktasına doğru ilerlemektedir demiş. Şimdi bu ilerleyen atmanın dikkat ederseniz K noktasından P atması yansırken veya geldik yansıdıktan sonraki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz dedi. Olamazı soruyor. Lütfen dikkat et. Şimdi burası sabit bir uç olduğunu düşünsem baş aşağı dönecek. Baş aşağı dönerken bir atmada önde olan önde kalmaya devam eder diyoruz. Yani önde olan önde kalır demek bizim mesela atmamız geri döndüğünde şuraya çizeyim. Bu kısım bu şekildeyken bu kısım bu şekilde olacaktır. Sabit uçtan yansıma. Şöyle çizelim.
Ve haliyle bizim bak buradaki şekil gibi ne yapabilir dedin? Bu olabilir dedin. Peki olduğu gibi geri dönerse, yani burası serbest uç olursa, buranın serbest uç olma ihtimalini düşünün. Olduğu gibi geri dönerse bu şekilde geri dönecektir. Dolayısıyla bu da ne yapabilir dedin? Olabilir dedin. C seçeneğine baktığımızda bir anlık maksimum bir durum olmuş. Bu hangi durumda olur? Atma serbest uçtan tam yansıma anında olur. Peki bu nasıl olacak? Şöyle gösterelim. Buranın serbest uç olduğunu kabul ettin. Şimdi şu kısım ikiye bölelim atmayı. Bu kısım dikkat edersen serbest uçtan geldi dönecek. Gelip döndüğünde ne yapacaktır? Şu hali alacaktır. Bu kısım da henüz gelmeye ne yapıyor? Devam ediyor. Bak burada bir üst üste binip maksimum genlik durumu ne yapacak? Kendini gösterecek ve haliyle ne yapacaktır? Şöyle anlık bir maksimum durum olacaktır. Ve dikkat ederseniz C seçeneği de tam bu çizdiğim şekle ne yapıyor? Uyuyor. C seçeneği gibi olur dedim. Peki eğer ki burası sabit uç olursa yansıma anını dikkat edersen sabit uç olduğunu düşünüyorum. Sabit uçta bu kısım geldi geri dönüyor. Yani geri dönerken ne yapacak? Şu şekli alacak. Bu kısım da yukarıda buraya ulaşmış vaziyette. Bak şu kenar bu kenarı anlık olarak ne yaptı? Yok etti. Ama bu kenar ne yapmadı? Yok olmadı ve haliyle sen şöyle bir durumu ne yapabilirsin? Gözlemleyebilirsin. Bak burada dikkat edersen bu duruma uyan kim var? E seçeneği var. Bunu da gözlemleyebildin. O zaman D seçeneğini ne yapamayız? Gözlemleyemeyiz diyoruz. Bu nedenle D şıkkı olacaktır şeklinde sorumu ne yapıyorum? Beşinci örneğimi de yorumluyorum değerli öğrencim. Altıncı örnekte iç direnci ihmal edilen üretece bağlanan R iki R üç R dirençleri şekildeki gibidir. Berk, Nedim ve Gülay K L M noktalarına voltmetre bağlayarak ölçüm yapmaktadır dedi. Buna göre Berk, Nedim ve Gülay'ın voltmetrelerde okuduğu değerler V B, V N ve V G arasındaki ilişki nasıldır şeklinde bana sorusunu yöneltti. Şimdi ben hani işlem kolaylığı olsun diye pilin gerilimini altı V versem, seri bağlı dirençlerde gerilim direnç miktarıyla doğru orantılı olarak paylaşılacağından bunun üzerindeki gerilim üç V, burada iki V, burada ne yapacak? V kadar olarak paylaşılacak. Berk K ve L arasına bağlarsa voltmetreyi, voltmetre malum devreye paralel bağlanır. V artı iki V'den ölçtüğü değer ne yapacaktır? üç V olacaktır. Sonra Nedim L ve M noktaları arasına bağladı. Nedim'in ölçtüğü değer de burada ne yapacaktır?
dikkat edersen o da üç V olacaktır. Gülay ise K ve M noktaları arasına bağladı. Pilimizin iç direnci önemsiz. Buradaki gerilim altı V olduğuna göre ne yapacaktır? altı V ölçecektir. E bunların ölçtüğü değerlerin sıralamasını yaparsam Gülay'ın ölçtüğü değer en fazla olurken burada Berk ve Nedim'in ölçtüğü değerler birbirine eşit olacak ve haliyle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır şeklinde ne yapıyorum? Yorumluyorum altıncı örneğimizde. Denememizin son örneğine bakarsak, denememizin son örneği düzlem aynadaki görüntü oluşumu üzerine kurgulanmış. Buna göre P cisminin düzlem aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibidir dedi. Simetridir. Düzlem aynada her şeyi biz neye göre alırız? Simetriye göre alırız. Şimdi şurada hemen ekstra bir birim kare çizeyim ki görüntü çizerken ihtiyacım olacak. Sadece bunu çizsem yeterli. Çünkü simetri alırken burada dört birim kare varsa buraya da dört birim kare oluşturacağım. Yani şimdi burada bakın şu şeklin mesela şurasını aldın. Dedin ki bu kenar iki birim uzaklıktaysa iki birim uzaklıkta bu nokta olacak. Burası üç birim uzaklıktaysa üç birim uzaklıkta bu nokta olacak. E, haliyle burası da aşağısında, tam aşağısında üç birim olduğu için bakın şöyle bir şekli ne yaptım? Oluşturmuş oldum. Bu parçanın görüntüsü burada oluşacaktır dedim. Sonra bunun alt hizasındaki parçanın da yine simetrik olarak bakın düzlem ayna simetri eksenimiz bu şekilde ne yaptım? Bir şöyle görüntüsünü oluşturdum. Son olarak şu kalan parçamız, dikkat ederseniz bu kalan parçamız da simetrik olarak ne yapacaktır? Düzlem ayna simetri ekseni, lütfen simetriye dikkat et. Bu şekilde karşıma görüntüsü çıkacaktır. Şimdi seçeneklere baktığımda bu seçeneği veren yukarıda kim var? C seçeneği var. Doğal olarak sorumun doğru cevabının C şıkkı olacağını rahatlıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim değerli öğrencim. Peki senle yine bir denemenin sonuna geldik fakat kitabımızın henüz sonuna gelmedik arkadaşlar. Kitabımızın sonuna gelmek için bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle diyoruz. Sabırla bütün denemeleri çözmeni, çözdükten sonra buradan cevaplarını kontrol etmeni ve yorumlara anlamadığını, aklına takılanı yazmayı unutmamanı rica ediyorum. Kendine iyi bakman dileğiyle bir sonraki denemede görüşürüz.